Hepiniz hoş geldiniz. Bugün size e, sadece bir soru sormak istiyorum. E, bu yaptığım üçüncü sesli video. Baktım da benim yaptığım sesli videoları bazılarını e, seviyor animasyonlardan daha çok. Ben de dedim ki yani bundan sonra animasyonlara da hem animasyon yapıp hem de e, başka sesli videolar gelsin mi? Oyun videosu olur, başka şey olur, öğretici video olur. Ve benim bir kararım daha var. E, bu videoların yanında, yani sesli videoların yanında facecam açmayı da düşünüyorum. Tabi bu sizin yine kararınıza kalmış. Bazı videolarda facecam açıp, yani kamerayı açıp kendimi gösterip yapabilirim yani öyle videolara. Eğer istiyorsanız bunu yorumlara yazın. Yani bunun sadece bir merakımı gidermek için, size bunu söylemek için bayağıdır içimde tutuyordum. Bunu söylemek için bir video yaptım. Video biraz kısa ama yorumlara yazarsanız sevinirim. Bay bay.